Hocam ben de ağınıza takıldım. beş aydır, beş altı aydır senin sohbetlerini dinliyorum. yirmi iki yaşındayım ama bu yaşıma kadar ne Allah'ı zikrettim, ne oruç tuttum, ne namaz kıldım. yirmi iki sene Allahsız, zikirsiz, ibadetsiz geçmiş olan bomboş yirmi iki yıl. Hiçbir şey yapmadım. Hocam, sohbetlerin beni çok etkiledi. Senin vesilen ve Rabbimin tecellisiyle beş vakit namaz kılmaya başladım. Elhamdülillah. Kazalarımı aradan çıkarmaya başladım ve Allah'ı çokça zikrediyorum. Özellikle Rabbimi zikretmek bana inanılmaz bir haz veriyor. Artık bunun lezzetini aldı. Allah'ı zikretme lezzetine başladığı zaman bir adam bal tadı oluşur. Kalbinde, ciğerlerinde, göğsünde bir genişleme, bir huzur hali, ağzında, dilinde bir bal tadı. Balı, gerçek bal. Şimdiki o beş kavanoz yüz T L ballarından bahsetmiyorum ben kardeşler. beş kavanoz yüz T L. Ya beş kavanoz yüz T L bal olur mu? Sen kime çakallık yapıyorsun sen ya? Biz Zeytinburnu çocuğuz ya. Kime çakallık yapıyorsun? beş kavanoz bal yüz T L. Full şeker. Basmış şekeri, basmış şekeri. Sarı boyayı da koymuş oraya. beş kavanoz yüz T L diye yutturmaya çalışıyor. Yiyorsun, yiyorsun, sonra şeker hastası oluyorsun. Zikrin lezzetini almaya başladığın zaman gerçek bal hazzını alırsın. Ben o baldan bir iki kaşık askerlik yaptığım yerde gerçek baldan yemiştim. Öyle bir şey ki balı ağzıma attığım anda başımdan ayak tırnaklarıma kadar bir ateş, bir alev. Dedim ne oluyor? Süper güçlere falan mı kavuştum acaba? Bir terleme hali, dedim ne oluyor kumandanım? Bu dedi gerçek baldır. Gerçek bal adamı yakar. Müthiş bir enerji verir. Dehşet bir şeydi. Çokça Allah'ı çokça zikrediyorum. Özellikle Rabbimi zikretmek bana inanılmaz bir haz veriyor. Pişman olup Allah'a gözüm yaşlı tövbe ettim ve her şey böyle gelişti. Allah'a yöneliş pişman olup tövbe etmeyle. Gözyaşında, gö- gözlerden birer damla yaş geldi mi kardeş Allah seni affetti, tertemiz yaptı. Bu, bu işarettir. Tövbe ettikten hemen sonra beş vakit namazı öğrenme isteği oluştu birden hocam. Beş vakit namazı nasıl öğreneceksin en kolay? YouTube'a nasıl namaz kılınır yaz. Hemen namaz kılınış şekilleri, okuyacağın dualar falan her şey detaylı bir şekilde videoda hem erkek kardeşlerim için hem bayan kardeşlerim için mevcuttur kardeşler. Buradan çok kolay bir şekilde öğrenebilirsiniz. Kötü alışkanlıklarım vardı. Onlardan bir anda tiksinti geldi ve onları da terk ettim. Sigara gibi bir, bir pislik vardı hocam. Bıraktım, onu da bıraktım. Senin vesilen ve Rabbimin tecellisiyle. Elhamdülillah. Sana da dua ettim hocam. Sana çok teşekkür ederim. Hayatımı kurtarabilmem için vesile oldun sevgili hocam. İkisini birden.
İkisini birden derken neyi kastediyor? Bir, hem dünya hayatımdaki pislikleri terk ettim. Cebimdeki para cebimde kalıyor. İçkiye, sigaraya, kumaraya, zinaya para vermiyorum artık. Kurtuldum onlardan. Dünyamı kurtardım. Ahiretimi de kurtardım. Günaha girmiyorum. Allah'a baş kaldırmıyorum. İki dünyamı da kurtardım diyor. Kardeşler, akıllı olursanız hocalık doktorluktan daha üstün bir meslektir. Hocalıktan, vaizlikten daha üstün, daha karlı bir meslek yoktur. Zarar etme ihtimali sıfırdır. Doktorlukta sadece dünya hayatını kurtarabilirsin. Hocalıkta hem dünya hayatını hem ebedi hayatını kurtarabilirsin. Bu meslekten daha karlı bir meslek yok. İkisini birden Allah senden ve Allah'ın dinine yardım eden herkesten razı olsun. Amin, amin sevgili kardeşim. Çok güzel bir dua ile bitirmişsin. Mevla Teala ayaklarını kayırmasın. Şu İslam dairesinde bir vaiz olmanı, bir İslam davetçisi olmanı, bir hoca olmanı Rabbim sana nasip etsin ki etrafındaki insanları kurtarabilesin. Amin ya mu'in. Ben buna karşı sizden bir ücret istemiyorum. Benim ücretim ancak beni yaradana aittir. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha. Seyyidina.